Hepinize merhaba arkadaşlar. Soccer Manager iki bin yirmi Kayserispor kariyerimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle lig maçlarımızı yapacağız. Ondan önce geçen bölümde Fenerbahçe maçını yapmıştık. Gördüğünüz gibi iki bir yenmiştik. Ondan sonra Konyaspor'la berabere kaldım. Kasımpaşa'yı yendim. Akhisar'ı yendim. Galatasaray ve Alanyaspor'a yenildikten sonra Gençler Birliği, Ankara Gücü, Gazişehir, Giresunspor, Antalya, Göztepe, Sivas, Trabzon, Karagümrük ve Başakşehir'i yendim. Ve müthiş bir galibiyet serisi yakaladım. Şimdi Trabzonspor'la Türkiye Kupası maçımız var. Beşiktaş, Rize ve Trabzon maçlarımız da olacak. Ee, büyük ihtimalle kupa maçından sonra lig maçlarımızda etkili sonuçlar alacağız. Öyle umut ediyorum. Lige çünkü iyi devam ediyorduk. Şimdi şöyle bir antrenmanları düzenleyeyim. Kupa maçına oyuncularım yorgun çıkmasın. Transfer dönemi de belki gelebilir. Şöyle bu temel fizikseli geri kalan yapalım. Maçtan sonra düzeltiriz. Çarşamba günü maçımız var Trabzonspor'la. Kupa maçı gerçekten zor bir maç. Hemen şöyle antrenmanımızı düzenleyelim. Temel fiziksel yapalım tekrardan. Ve basın sorumuz var, onu yanıtlayalım. Oyuncu raporuymuş. Gelecek tavırları için uyaralım. Ayın kulüp oyuncusu bizden kim olmuş? Bakalım. Silviu Lung olmuş kalecimiz. Ve maçımızda Trabzonspor'la Trabzon'da maç. Kadromuzu görüyorsunuz. Kalede Lung, sol bek Abdennur, stoperler Levent, Gülen, Kriskito, Situm, sağ bek Situm. Orta sahada Rosel ve Van der Bruggen var. Sağ kanat Traore, sol kanat Tigatduini, forvetler Ingleson ve Maric. Onun dışında yedeklerde Rienstra var, Götze var, Mensah var ve Enver Cenk Şahin var. Şimdi reklamı geçeyim, geliyorum. Evet, maç başladı. Trabzonspor sarı kart gördü. Nwakaeme ve Edgar Lee. Ve gol oldu. bir bir yaptılar. Traore ile golü bulduk deplasmanda. Onun dışında Doğan Erdoğan attı Trabzonspor'da. Sesini kısacağım biraz. E, forvetlerimiz şu anda biraz etkisiz kaldılar. Artem Kravets'i alalım. Maric devam etsin. Bakalım neler olacak. Abdennur sarı kart gördü. Ve Artem Kravets attı. iki bir yaptık. Artem Kravets yetmiş dokuzuncu dakikada maçı getiren golü atıyor. Ve Kayserispor'umuz Trabzonspor'u iki bir geçiyor. Ee, sizce bir sonraki sezon Kayserispor'la mı devam edeyim yoksa başka bir takıma mı gideyim? Onu da yorumlara bekliyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki maçımız yine zor bir maç. Beşiktaş maçı. İsterseniz o zamana ilerleyeyim.
Evet, Beşiktaş maçına geldim. Yine deplasmandayız. Vodafone Park'tayız. Maç kadromuz aynı. Hiçbir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Kravets'i belki oyuna alabilirim sonradan. Veya ilk on bir başlatalım Kravets'i. Şöyle Ingleson yedek bu maç için. Hadi bakalım, maçı oyna dedim. Hızlı oyun oynayacağız. Yine maçı simüle edeceğiz. Beraberlik bence işimize yarar Beşiktaş deplasmanında. Situm sarı kart gördü on ikinci dakikada. Sağ bek oynatıyorum onu. Kravets attı yirmi bir ve yirmi ikinci dakikalarda iki sıfır. Traore üç sıfır. Beşiktaş deplasmanında üç sıfır önde kapattık ilk yarıyı. Tigattuini kötü gidiyor. Onun yerine Ingleson'u alalım. Yerlerini değiştirelim. Beşiktaş'ın ilk maçını hatırlayacaksınızdır. Evimizde iki sıfır öne geçip iki iki berabere kalmıştık Beşiktaş'la. O da ilk bölümümüzün ilk maçıydı hatta. İzlemediyseniz ilk bölümü de izleyebilirsiniz. dört beş bir yaptık. Traore ve Burak Yılmaz da doksan ikinci dakikada ikinci golünü attı Beşiktaş'ın. beş iki kazanıyoruz. Deplasmanda gerçekten harika bir takım olduk. Bakalım ikinci sıraya yükselebildik mi? Evet, devam et dedik. Ve hala üçüncü sıradayız. Galatasaray kırk beş puan, Beşiktaş kırk dört puan ve biz kırk iki puanız. Beşiktaş'la aramızda iki, Galatasaray'la üç puan fark var. Gol kralına bakalım. Gol kralı Musa Sow, ikinci e, Ljajic, üçüncü Maric, bizden bir oyuncu var. Şöyle tam liste olarak görelim. Ingleson var on golle on birinci. Tigattuini sekiz, Van der Bruggen sekiz gol. Onun dışında kimse yok. Asistlere bakalım. Asistlerde Situn var dokuz asist sağ bekten. Onun dışında da kimse yok başka. Şu anda iyi gidiyoruz. Bir sonraki maçımız Çaykur Rizespor maçı. O maçta geliyorum. Evet arkadaşlar, Çaykur Rizespor maçına geldik. Kendi evimizdeyiz. Kayseri Kadir Has stadındayız. Rakibimiz Çaykur Rizespor. Kadroda herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Ee, belki Ingleson'u sonradan oyuna alabilirim. Şimdilik böyle oynayalım. Kadromuz aynı, dört iki dört taktiğiyle oynuyoruz. Hadi bakalım. Çaykur Rizespor maçında mutlak galibiyet parolasıyla çıktık. Zirveye oynayan bir takımız. Artık rakip, e, Kayserispor'u düşüşte aldık ve şimdi zirveye çıkarıyoruz. Sizlerin de desteğiyle Boldrin'le bir sıfır öne geçtiler ama Maric otuz dokuzuncu dakikada karşılığını verdi. Şöyle dediğim değişikliği yapacağım. Tigattui'nin yerine Ingleson'u aldım. Bakalım nasıl bir katkı sağlayacak bize. Şu anda maç bir bir devam ediyor.
Henüz gol yok. Başka seksen sekizinci dakika derken maçta bir bir bitiyor. Beşiktaş maçında kaybedeceğimiz puanı Çaykur Rizespor maçında kaybettik. Ve bakalım Beşiktaş ne yaptı? Puan farkını yükseltebildi mi? Galatasaray kazanmış. Beşiktaş henüz oynamamış. Hemen onlara da bakalım. Beşiktaş Fenerbahçe ile oynuyor ve Beşiktaş deplasmanda Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenmiş. Evet arkadaşlar, Trabzonspor maçımızın rövanşına geldik. Bu sefer Kayseri'deyiz. Antrenmanları düzenlemedim bu sefer. E, oyuncularımız biraz yorgun. Burada bir Götze var. Onu oynatayım bari. Inglesson'u oynatalım. Forvet'te Kravets yerine. Mensah oynasın bu maç. Rosel yerine. Böyle bir başlayalım isterseniz. Onun dışında da herhangi bir değişiklik yapmadım. Trabzonspor bu sefer deplasmanda. Evimizdeyiz. Ee, yani iki birin rövanşı. O yüzden biraz da tehlikeli bir maç. O yüzden fazla değişiklik yapmadım ve deplasmanda bir sıfır öne geçtiler. Deni Milosevic'in golüyle. Maric attı, bir bir yaptı. Ingles son attı, iki bir yaptı. Ve ilk yarıda böyle bitti. Tigattoini biraz e, kötü kaldı. Oraya Enver Cenk Şahin'i koyalım. Onu da ilk kez oynatıyorum galiba. Kupada. yetmiş beşinci dakika iki bir üstünlüğümüz devam ediyor. İlk maçtaki skor olacak galiba. Ve maçta iki bir bitiyor. İlk maçtaki sonucun aynısını almış oluyoruz böylelikle. Büyük ihtimal transfer dönemine gireceğiz. O yüzden size göstermeyi düşünüyorum transferleri aslında, hani beraber yapmak anlamında. Bakalım kupada kimle eşleştik? Kupada Başakşehir'le eşleşiyoruz. İstanbul Başakşehir oluyor raki-, e, rakibimiz. Sonraki maçımız Fenerbahçe ile. Rakibe her zaman saygımız var ama elimizden geleni yapacağız diyelim. Şöyle paralarımızı da alalım. Türkiye Kupası devam ediyor dedi. Fenerbahçe ile oynuyoruz. Deplasmandayız. Kazanmamız lazım. Şöyle Levent Gülen'i tekrardan yerine alalım. Kravets kalsın. Rozel'i alalım yerine. Mensah yerine. Hadi bakalım. Fenerbahçe deplasmanındayız. İlk maçı kazanmıştık Fenerbahçe ile olan. iki bir kazanmıştık hatta. Şimdi deplasmandayız. bir sıfır oldu Ingleson. iki sıfır, iki bir oldu. Maç hızlı başladı. yirmi dakikada üç gol.
otuz sekiz, otuz dokuz, kırkıncı dakika ve ilk yarı bitti. Şu anda iki bir bitti. Tigattoini yine kötü gidiyor. Onun yerine Kravets'i alacağım bu sefer. Kanat almak biraz etkisiz oluyor. Bakalım Ingleson'u çektim kanada. Kendi mevkisine Cruz attı penaltıdan iki iki. Gol bekliyoruz şu anda takımımızdan. Ama maç iki iki beraberlikle bitiyor ve ligde yine beraberlik alıyoruz. Çaykur Rizespor maçından sonra Fenerbahçe bu maç biraz etkili oynamış. on altı şut çekmişler. Biz on iki şut çekebilmişiz. Yani Tigattoini'yi değiştirmeseydim daha etkili olabilir miydik? Belki olabilirdik. Maçımız Başakşehir maçı. kırk dört puandayız bu arada. Galatasaray farkı yediye çıkarttı. Beşiktaş'la da aramızdaki fark şu anda üç ama maçlarını yapmamışlar. Beşiktaş pazartesi oynayacak galiba. Ve Beşiktaş bakalım neler yapacak. İş ilanları var ama gitmeyeceğiz bu sezon. Beşiktaş bir bir berabere kalmış. Fark dört. En azından fazla açılmadı. Fenerbahçe ile aramızda yedi puan var tam olarak. Ve maça geldik. Antrenmanları düzenlemedik. Diyecektim mi? Bizim maçımız değilmiş. Tamam. Evet arkadaşlar, transfer sezonu açılacak. Şimdi transferleri yapalım, gelelim.
Aşkının peşinde yüz binlerle yürüyoruz zafere, kalpler seninle.
Evet arkadaşlar, iki tane transfer yaptım ve bunların biri kaleci Icazo. Gördüğünüz gibi bonservisi elinde olan oyunculardan aldım. Salvador Icazo yirmi sekiz yaşında, Uruguaylı. Ve bir de Luis Nani'yi getirdim. otuz dört yaşında, yetmiş iki hızı var hala. Gördüğünüz gibi kanat olarak aldım onu da. Giden oyunculara baktığımız zaman da Forzel'e Pedro Henrique'yi gönderdim dokuz milyona ve Tarantini'yi otuz yedi yaşındaydı bir milyona gönderdim. Ee, şimdi Başakşehir maçına geldik. Başakşehir maçının sadece size sonucunu göstereceğim. O yüzden şimdilik duydur. Kupanın ilk maçında Başakşehir'i iki sıfır yendim. Mariç'in kırk altıncı dakikada penaltı golü ve Traore'nin altmış üçüncü dakikadaki golüyle Başakşehir'i iki sıfır mağlup etmeyi başardım. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Başakşehir'in ikinci maçına geldik. Bu sefer evimizdeyiz. Bir sol bek transferi yapmak istedim. Bakalım oyuncuyla şartları görüştüm. Maaş teklif ettim. Kabul edecek mi? Kabul ederse Abdennur yerine yetmişlik bir sol bek getiriyorum. Ee, Arjantin Ligi'nden Nani bu arada ilk golünü attı Kayserispor'umuzda. Luis Nani hoş geldin dedik böylelikle. Nani benim çok sevdiğim bir oyuncuydu. Ingles sonunda farkı ikiye çıkarttık.
Ve toplam skor dört sıfır oldu böylelikle. Traore'yi riske atmayacağım kırmızı kart görmesin diye. Onun yerine şöyle Tigatto'yu alacağım. Yeni transferimizi de denemek istiyorum. Criscito yerine aldım. Devam edelim böyle. Takımımız iyi gidiyor. Birbirleriyle iyi anlaşırlarsa sezon sonunda ilk iki içinde bile olabiliriz. iki bir oldu ve maç da böyle bitti. Kupada bir üst turu atlıyoruz. Kupadaki rakibimizi görelim. Daha sonra videoyu artık burada bitirelim. Videomuz çok uzun olmasın. Üçüncü bölüm sezon sonu olacak büyük ihtimalle. O videonun altına gelen yorumlara göre ya başka bir takıma gideceğim ya da Kayserispor'la devam edeceğim. Ee, bakalım rak- rakibimiz kim olmuş kupada. Evet, sol bekimiz de gelmiş bu arada. Pasquini sol bek, onu da aldım. Şöyle çekilişi tamamla dedik ve rakibimiz Göztepe olmuş. İnşallah kazanırız. Onun dışında da başka bir şey demeyeceğim. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.